Merhaba sevgili gençler. Bir Garip Edebiyatçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bugünkü dersimizin konusu Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz elli yılları arasında edebiyatımızı, edebiyatımızda etkin olan bir şiir anlayışı. Aslında beş hececilerin şiir anlayışının devamı diye de düşünebiliriz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz biz sürekli bir edebiyatta zihniyet kavramından bahsediyoruz. Dönemin özelliklerinin, siyasi, sosyal, ekonomik, politik özelliklerinin edebiyata, sanata, şiire, romana nasıl yansıdığından sürekli bahsediyoruz. Bu yıllarda aslında sevgili arkadaşlar Kurtuluş Savaşı yılları, ulusal mücadele yılları, arkasından ulusal mücadelenin başarıya ulaşması ve Atatürk ilke ve inkılaplarının toplum üzerindeki yarattığı muhteşem sonuçlar elbette ki sanatçıları, elbette ki edebiyatçıları etkiliyor ve elbette ki bunun sanata bir yansıması oluyor. Gelin bakalım milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairler neleri savunuyorlarmış. Şimdi biraz önce de söyledim sevgili arkadaşlar, bu yıllar Kurtuluş Savaşı'nın etkilerini sürdürdüğü bir dönem. Bu dönemde de ortaya çıkmış bir şiir anlayışıdır. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren. Zaten şuradan da anlayacağınız üzere bizim daha önceki dönemde işlediğimiz bir milli edebiyatımız vardı. Oradaki zevkin, oradaki şiir anlayışının bu döneme bir yansıması olarak karşımıza ya da bu dönemdeki bir uzantısı olarak diyelim karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ulusal mücadelenin zaferle sonuçlanması, Atatürk ilke ve inkılaplarının heyecanı bu dönemde birçok şairi memleket şiirleri yazmaya itmiştir ki biraz sonra şairlerini de size tanıtacağım bu dönemin. Elbette ki milliyetçilik akımının etkileri görülür bu dönem şiirlerinde. Halk şiiri kaynaklarına ki beş hececilerde de hatırlarsanız sevgili arkadaşlar bunu görüyoruz. Halk şiiri kaynaklarına yönelmiş, halk şiiri, halk edebiyatı nazım biçimlerini ve elbette ki hece ölçüsünü kullanmışlardır şiirlerinde. Şöyle maddeleri de işaretleyeyim sizin için. Ee, ne demişiz daha sonra? Ulusal ve yerel kaynaklara yönelmişlerdir. Anadolu insanı bu dönem şiirinin ve Anadolu coğrafyası tabii ki Anadolu insanı ve Anadolu coğrafyası bu dönemdeki şiirin aslında ana temasıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın Anadolu halkı, memleket hikayeleri, tarih, milliyetçilik gibi temalar bu dönem şiirlerinde en çok karşımıza çıkan temalar oluyor.
Peki bunların çıkardıkları dergiler neler? Kültür Haftası, Ağaç, Çınaraltı, Hisar gibi dergiler var. Şiirlerini bu dergilerde yayınlıyorlar sevgili arkadaşlar. Yani özetleyecek olursak aslında sınavda karşınıza diyelim ki çıktığında paragrafta size vereceği ipucu ne olabilir? Anadolu'ya yöneliş olabilir, milliyetçilik akımı olabilir, şiirlerindeki memleket havası olabilir ve tabii ki Kurtuluş Savaşı'nın etkileri ve ulusal mücadelenin yansımaları olabilir sevgili arkadaşlar. Kimler var? Beş hececiler zaten devam ettiriyorlar şiirlerini bu dönemde. Onlar var. Onların dışında kimler var? Ee, Kemalettin Kamu, Arif Nihat Asya, Ahmet Kutsi Tecer, Zeki Ömer Defne, Orhan Şaik Gökyay, Behçet Kemal Çağlar. Bu dönemin tabii ki başka isimler de var ama bu yazdıklarım sevgili arkadaşlar en öne çıkan isimler. Şimdi gelin bakalım bu şairlerin özellikleri nelermiş. Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde, hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde. Eriyorum gitgide elveda her ümide, gurbet benliğimi de bitirmiş bir biçimde. Ne emelim ne arzum, yaralanmış bir elim, ben gurbette değilim, gurbet benim içimde. Evet arkadaşlar, Kemalettin Kamu'nun aynı zamanda bestelenmiş de bir şiiridir ve belki de en ünlü şiiridir. Kemalettin Kamu'ya gurbet şairi namını da kazandıran bir şiirdir. Okuduğum şiir, gurbet şiiri sevgili arkadaşlar. Şimdi Kemalettin Kamu eğer sınavda karşınıza gelirse size ipucu olarak mutlaka bu verilecektir. Çünkü şiirimizin gurbet şairi olarak bilinir kendisi. Önemli bir şiiridir. Bingöl Çobanları ipucu olarak karşınıza gelebilir. Kemalettin Kamu ile ilgili. Tabii şunları saymıyorum. Şimdi milli edebiyat e, zevk ve anlayışını sürdüren şairdir. İşte şiirlerinde Anadolu'dan bahsetmiş. Onlar artık hepsinin genel özelliği. O yüzden her şair için tek tek onları tekrar söylemeyeceğim. Sadece şairlerin hani soru olarak gelirse böyle nokta atışı durumlarından, daha doğrusu özelliklerinden bahsedeceğim. Diğerleri hepsinde ortak özellik zaten. Dediğim gibi Bingöl Çobanları önemli bir şiiridir. Karşınıza ipucu olarak gelebilir. Eserleri Gurbet ki biraz önce okuduğum şiiri, Hicret, Türk'ün Duası, Dumlupınar Yolunda. Bakın eser isimlerinde bile o milliyetçilik, o e, vatan, e, Anadolu, memleket havasını hem e, şiirlerinde hem kitaplarının isimlerinde zaten e, duyuyorsunuz, hissediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Gelelim Ahmet Kutsi Tecer'e. Ahmet Kutsi Tecer aslında çocukluğumuzdan çok iyi bildiğimiz bir şarkı var hepimizin. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Orada bir ev var uzakta. O ev bizim evimizdir. Yatmasak da kalkmasak da o ev bizim evimizdir ve zaten devamında biliyorsunuz devam eder. Hepimizin bildiği çok güzel bir çocuk şarkısıdır. Bestelenmiş şiiridir Ahmet Kutsi Tecer'in. İpucu olarak karşınıza çıkar. Orada bir köy var şiirim.
Başka ne çıkar Ahmet Kutsi Tecer ile ilgili? Belki de en önemli özelliğinden biri e, halk şiirimizin büyük ozanı e, Aşık Veysel'i keşfeden e, ve onu Ankara'ya getiren ve Aşık Veysel'in belki de işte bizim bugün bildiğimiz Aşık Veysel olmasını sağlayan isimdir Ahmet Kutsi Tecer. İpucu olarak karşınıza çıkabilir. E, şiirleri Orada Bir Köy Var Uzakta ve Neredesin? Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar, neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben ona aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Ders kitaplarında da e, bulunan şiiridir genellikle Ahmet Kutsi Tecer'in. Ahmet Kutsi Tecer'in tiyatroları da var. Bunlar da soru olarak ya da ipucu olarak çıkabilir. Köşebaşı ve Koç Yiğit Köroğlu da <coughs> Ahmet Kutsi Tecer'in tiyatro eserleri sevgili arkadaşlar. Şöyle anlattığım şairlerimi altını çizelim. Geldik Zeki Ömer Defne'ye. Yıldızlar çamlara değer de geçer. Gün buradan başını eğer de geçer. Sular dizlerini döver de geçer. Bir ılgaz, er ılgaz, ılgaz, yarılgaz. Şimdi eğer e, Zeki Ömer Defne gelirse karşınıza mutlaka yurt güzellemelerinden bahsedilecektir ki okuduğum Ilgaz şiiri de bunlardan bir tanesi. Erzurum, Eğin, Ilgaz, Isparta, Bursa, İstanbul, Konya şehirlerine biraz önce okuduğum şiirde olduğu gibi e, güzellemeler yazmış bir şairimizdir. Bu da mutlaka ipucu olarak dediğim gibi karşınıza çıkar. Çok önemli eseridir. Denizden Çalınmış Ülke en bilinen eseridir. Mutlaka e, ipucu olarak verilecektir. Bir diğer eseri Sessiz Nehir ve Kardelenler. E, aşağıya da Ziller Çalacak gene ders kitaplarında e, sıkça kullanılan karşınıza çıkan şiirlerinden bir tanesi. Ziller Çalacak, Ilgaz ve Denizden Çalınmış Ülke'de gene ipucu olarak karşınıza çıkabilecek şiirleridir Zeki Ömer Defne'nin. Tahtayı temizliyorum, devam ediyoruz. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Evet sevgili gençler, Arif Nihat Asya ile devam ediyoruz. Okuduğum şiirde Arif Nihat Asya'nın en meşhur, en bilinen şiiri Bayrak şiiri ki e, şairine de bayrak şairi denilmesine sebep olan bir şiirdir. Gene ders kitaplarımızda sıkça karşımıza çıkan bir şiirdir Bayrak şiiri. Dediğim gibi çocuklar, Arif Nihat Asya gelirse mutlaka bayrak şiirinden, bayrak şairliğinden bahsedecektir. Hece, aruz, serbest ölçü, her e, ölçüyle yazdığı şiirleri var Arif Nihat Asya'nın. Din ve kahramanlık duygusu şiirlerinde ön plana çıkıyor. Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor da önemli bir şiirdir. Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor diye güzel bir e, şiiridir. Dualar ve aminler, kökler ve dallar, Rubaiyatı Arif'te e, eserleri olarak karşımıza çıkıyor Arif Nihat Asya'nın sevgili gençler. Geçelim Behçet Kemal Çağlar'a. Behçet Kemal Çağlar'da e, inanılmaz bir Mustafa Kemal Atatürk sevgisi vardır ve şiirlerine bu yansır.
E, e, ne diyelim buna? Hani devrimlerin, Atatürk ilkelerinin, devrimlerinin Yılmaz bekçisidir kendisi. Ve karşımıza da zaten ne olarak çıkıyor? Bakın arkadaşlar, onuncu Yıl Marşı'nın Faruk Nafiz Çamlıbel'le birlikte yazmışlardır ama <laughs> Behçet Kemal Çağlar çıkarsa eğer sınavda karşınıza mutlaka onuncu Yıl Marşı ipucu olarak verilecektir. Ve tabii ki Ankaralı Aşık Ömer mahlasını kullanmıştır. Biraz önce söyledim. E, müthiş bir Mustafa Kemal Atatürk sevgisi vardır Behçet Kemal Çağlar'da. Bu dönem şairlerin tabii ki e, hepsinde aslında var ama Behçet Kemal'de bir tık daha fazla diyelim. Onun e, bir şiirini okuyacağım şimdi size bununla ilgili. Yıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim, hürriyeti içmiş dalgalarım, ulusumun yanında sevincim, ben Mustafa Kemal'im diyor Behçet Kemal Çağlar. Ve son olarak arkadaşlar Orhan Şaik Gökyay'a bir bakalım. Ee, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. En ünlü şiiridir. Mutlaka da ipucu olarak size verilecektir. Eğer Orhan Şaik Gökyay sorulursa bu vatan kimin sorusunun cevabıdır aslında şiirdeki her bir dörtlük. Edebiyat tarihi ve dil araştırmacısıdır aynı zamanda. Milli duyarlılığı işleyen epik şiirler yazmıştır. Ve dediğim gibi bu vatan kimin şiiri de mutlaka ipucu olarak karşınıza çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Ve böylece bugünkü videomuzun ve bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Sanırım yeterli olmuştur verdiğimiz bilgiler. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Aşağıya yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum.